Ben, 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 ben yanlış yaptım onu.
Bilhassa bu, bir dakika, bilhassa bu seninle alakalı en çok da.
Evet.
Şimdi bak, bu olmuyor sebebine gelince. Olmuyor derken bunun tümünün tamamı değildir sadece olmayan. Sadece ve sadece şudur olmayan. Bu parça bulunması gerekiyor. Bu M B on F yazıyor üzerinde.
Evet.
Bak bu parça, bu kısa devre yapmış.
Evet. Onu nerede bulabiliriz? Samsun'da şeyde bulabilir miyiz onu?
E işte bunu yani fotoğrafını şey, telefon varsa fotoğrafını çek bunun buradayken hemen böyle. Ondan sonra sende kalsın o fotoğraf.
He. He.
Bu bende kalacak. Vurduğun şeyin aynısına göre olup da, tamam mı?
Aha, tamam.
Ondan sonra onu bana vereceksin.
O iyi yapacak.
Ben onu ben sökmesini ben bilirim. Bu sökülmesi kolay. O bir şey değil.
Tabii. Tabii.
Esas zor olan bu parçanın nerede bulunabiliyor olduğu. Heh.
Çektin mi onu güzel? Bak Tolga yapıyor.
Asıl önemli olan o. Tamam mı?
Tolga yapıyor.
Hasan.
Asıl önemli olan ne Yusuf abi?
Hasan demiş şuraya.
M B bir. Neydi?
E F P.
Ha, pardon.
İsmini, ismini unuttum ben. Neydi o?
Ya fotoğraf çekilecek değil mi? Fotoğrafını çekmedin mi yoksa bunu?
Fotoğrafı çekecekti ya. Esat.
Fotoğrafını çeksene.